Ama bana neyi sor biliyor musun? Sana söyleyeyim mi? Bana ekonomi sorma. Tamam mı? Düne kadar her gün 20 tane şehit veriyordu. Bu mevzu nasıl çözüldü? Devlet bunu çözerken kaç milyon dolar harcadı? Tamam mı? Tayyip'ten sonra gelecekler ne yapabilir? Bana bunu sor. PKK'ya harcanan para 600 milyon dolar. Bu para nereden gitti? Devletten gitti. Doğru mu? Onca şeyler yapıldı. Herkes rahat. Sıkıntı var mı? Var. Eyvallah. Biz burada abicim rahat diye bir şey yok.
Herkes rahat mı gerçekten?
Tamam mı? İlla ki sıkıntılar olacak. Düşünsen sen 20 sene evlisin. Tamam mı? İşin gücün güzel, her şey yerinde. Güldük güneşlandık, tamam mı? Son 2 sene, 3 sene sıkıntıya girdin. İşlerin bozuk gitti. Karın seni boşadı. Bu aynı şey. Anladın mı? Devletin hatası var mı? Hükümetin hatası var mı? Var. En büyük hatası ne biliyor musun? Onu ben sana söyleyeyim mi? Suriyelileri ülkeye almak. Ama mecbur da almaya.
Bir tek Suriyelilerden dolayı mı böyle?
Bir saniye bekle kardeşim. Tamam, Suriyelileri aldı, Iraklı'yı aldı.
Ben sizi bekliyorum zaten ama ben de soru sormak için buradayım.
Bir dakika. Iraklı'yı aldı, Afgan'ı aldı, onu aldı, bunu aldı. Eyvallah, hemfikiriz. Doğru mu abi? Hemfikiriz. Hata yaptı. Sen evde iki tane çocuğa bir tane karına söz geçirmiyor ha. Başımızdaki insan dünyayla uğraşıyor. Bak Türkiye ile demiyorum, dünyayla uğraşıyor. Buna emin ol diyorum ben sana ha. Amerika'sından kafa tutuyor, Suriye'sinden kafa tutuyor, Rusya'sından kafa tutuyor. Diyor ki Türkiye niye Suriye'ye girdi? Sebebini biliyor musun? Niye girdi? Sen bana cevap ver, sorayım mı?
Niye girdi? Ben size sordum.
Tamam, sen bana soruyorsun.
Daha önce Tamam.
Suriye nerede? Bir dakika, bir dakika.
Daha önce katil Esad diyordu.
Suriye nerede? Suriye'de aramızda kaç kilometre var?
Şu an tekrardan anlaşma sürecine girdi.
Bir dakika kardeşim. Suriye'yle aramızda şu an kaç kilometre var?
Tabii ben soru soruyorum. Ben cevap
Ben sana soruyorum. Kaç kilometre var Suriye'yle aramızda?
ne kadar var?
Soruyorum. Götümüzde. Götümüzde işte abi. Amerika'nın Suriye'de ne işi var? Rusya'nın Suriye'de ne işi var? Ha? Ne işi var?
Ne işi var zaten?
Ne işi var? İşte onu soruyor.
Bu zamana kadar neden anlaşılmadı? Biz onu soruyoruz.
Oraya kadar girdiler. Türkiye'ye girmeseydi tamam mı? Şu an onlar Türkiye'ye girmişti.
Hayır, şu an ben onu sormuyorum.
Haklı mıyım abi?
Esad'la normalleşme rejimini soruyorum ben.
Haklı mıyım? Mecburen girdik. Anladın mı? Anladın mı abicim? Biz şu an bak bir dakika abicim, özür dilerim kusura. Biz şu an hükümeti savunmuyoruz ha, yanlış ama biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı Türkiye. Ben 15 Temmuz gazisiyim. 2 tane mermi yedim, bekle.
Hepimiz aynı amaç.
Herkes çıkıyor ya, bak bir herkes çıkıyor ya. 15 Temmuz şudu budu falandı filandı. 251 tane şehitimiz var. 1200 tane gazimiz var. Ben 2 tane mermi yedim kardeşim, anladın mı? Bugün olsa bugün yine giderim. Tamam mı? Ben bayrağımı, ezanımı, ben 42 yaşındayım, yaşadığımı yaşadım. Şimdi Z kuşağı, siz Z kuşağısınız ya. Anladın mı? Şu anki yapılanlar bizim için değil, sizin için. Siz bunun farkında değilsiniz. Şimdi 3-5 tanesi çıkıyor, tamam mı? 3-5 tanesi çıkıyor, tamam mı?
Ateşli değilim. Ben haklıyım. Ben sinirli değilim. Ben sadece bak 24 saat dinliyorum. Bu işte şu TikTok'ları falanları filanları var ya, anladın mı? 3 tanesi 5 tanesi çıkıyor kardeşim. Anladın mı? Yapılanlar hatalar var. Yok değil. Anladın mı? Ama yapılanları yaptıklarını da göz önünde buluyorsun. Şimdi bir insan 4 tane hata yapar ama 7 tane doğrusu vardı. Onu göz önüne alacaksın. Anladın mı? Buna emin oluyorum mesela. Kürt Türk diye bir şey yok. Türk, bak ben Türk'üm, Elazığlıyım, bir dakika.
Geldikleri zamanla
Elazığlıyım. Kürt de benim kardeşim, Türk de benim kardeşim, Suriyeli benim. Ben insanı ırk, din, şey olarak ayırmam. Ben bakarım adam mı? Adam. Ama yavşak olmuş, babam olmuş, has huzurdan ezan okuyor. Sik anasını gitsin bak babam olmuş ha, anladın mı? Ben kişiliğe bakarım. Şahsa bakarım, yaptıklarına bakarım. Sıkıntı olur. Kimse açlıktan ölmez. Pahalılık var mı var? Eyvallah. Olacak. Anladın mı?
değişim şart değil mi diyorsun?
Değişim şart değil abi. Bundan sonra gelecek adam, bak buna emin ol diyorum sana bak.
Olmamalı mı? Hiç mi olmamalı?
Bak iki yakamız bir araya gelmez. Bizim çocuklarımızın iki yakası bir araya gelmez. Gelirse bak şu ezan beni çarpsın. Başındaki adamın kıymetini bil. Ben kesinlikle parti tutmuyorum. Bak Allah belamı versin. Tutuyorsam oy da vermiş insan değilim. Şu ezan hakkı için bak oy vermiş insan değilim diyorum, tamam mı? Ben oy vermiyorum.
AK Parti'ye mi oy vermediniz, hiç mi oy vermediniz? Hiç hayatınıza vermediniz.
Hayatımda vermedim, tamam mı? Ben vatanımı, milletimi, bayrağımı seven insanım, tamam mı?
Önümüzdeki seçimde vermeyecek misiniz?
Vermem, anladın mı? Çünkü verirsem günaha girerim. Biz şu an sadece milletimizi savunuyoruz. Bayrağımızı savunuyoruz, ülkemizi. Emin ol bak ben burada konuşuyorum, tamam mı? Belki bazıları farklı görüşte olabilir. Konuşa konuşa, tartışa tartışa seviyeli bir şekilde anlaşacağız. Anladın mı? Bundan sonra gelecek parti bak Tayyip düşsün. Ben istiyorum düşsün ha, Allah belamı versin. Ondan sonra bu konuşanların hepsini göreceğim. Eğer ki yiyecek ekmek bulursa var ya, namussuzun çocuğum. Bak 13 yaşında oğlum var. Bak 13 yaşında oğlum var. Bak sana o kadar söylüyorum. İki yakamıyor.
Ama diğerlerini görmedik ki yani.
Şu an görmene gerek yok ki.
Kimse görmedi.
Görmene gerek yok. Bir şey söyleyeyim. Bak az önce dedim Kürt Türk diye bir şey yok, tamam mı? HDP bir dakika o konuya girmiyorum bir dakika. Ha o konuyla alakası yok. Ha bir saniye öyle bir durum yok. Ben Elazığlıyım ama Türk'üm, Kürt değilim, tamam mı? Elazığ'da Zaza var, Kürt var, Sünni var, Alevi var, hepsi var, tamam mı? Hepsi. Ben Türk'üm, Harputluyum. 6 tane parti bir araya gelmiş, doğru mu? Niye gelmiş? Hiç bunu sorguluyor musunuz ya? Tayyip'i niye devirmeye çalışıyorlar? Yaptıkları ortada. Şimdi bak burada bir tanesi çıkacak diye ki ben açım. Kimse aç değil. Kimse açlıktan ölmez. Anladın mı? İstanbul'da açım diyen adam yalan söylüyor. Bak ben çalışmıyorum ha, geziyorum, yanlış anlama.
Hurdacılık yapıyorum. Günde 1 milyar kazanıyorum, 1,5 milyar. Gidiyorum çöpten onu topluyorum, bunu topluyorum. Yeter ki çalışmak. Kimse açlıktan ölmez. Sen bak bunda paranı kazanıyorsun, doğru mu? Abi de belki fabrikada çalışıyor, belki emekli.
Aynen. Ben kesinlikle Türkiye'de işsizlik olduğuna inanmıyorum.
Anladın mı sen? Bak bu da bak bunlar da genç.
Ben tekstil...
%10 oranında bir işsizlik oranı açıklandı.
Kesinlikle yalan.
Devlet açıkladı.
Kesinlikle yalan. O üçkağıtçı şerefsizlerin işi.
Devlet açıkladı. Yalan mı söylüyorlar?
Bak bak gelsin benden çalışsın, her gün 500 milyon para vereceğim.
Sade işkura bak
Var mı bunda çalışmak isteyen?
Şimdi diyorsunuz
Her gün
işkura bağlı olan adam, ben çıkıyorum
ki haha.
500 milyon.
işten, ben işverenim.
Vermeyen bak şu ezan da bak, ezan var ya.
Geliyor bana diyor ki beni sigortalı yapma abi.
Tamam.
Ben işverenden aylık alıyorum. İşkur'dan aylık alıyorum. Bu tür şerefsizlerin işi. Başka hiçbir şey değil. İşsizlik ondan piyasaya çıkıyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin açıkladığı şimdi tamam açıklanan rakam %10.
Hayır bak, iki yerden aylık alıyor. Açıkladım, ben sana söylüyorum.
%10.
Bak söylüyorum. İşkur'a gidiyor, ben işsizim diyor, başvuruyor.
Ya %10 değil. %20 Türkiye. Bir dakika özür diliyorum, sözünü
Bak bir saniye.
%10 işsizlik oranı açıklandı.
kesme. O normal.
Hayır hayır hayır.
Şu an Türkiye'de %20, %30 işsizlik var. Ama niye var? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz iş beğenmiyoruz. Biz çalışmayız. Biz rahat alış, armut piş ağzı, öyle bir dünya yok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey özür diliyorum. Şu Suriyeliler memleketten gitsin. Eğer ki Türkiye'de çalışacak adam bulursak Allah benim belamı versin.
Bulamayız.
O kadar abartılı konuşuyorum.
Geçen gün 20 bin tane, bir dakika abi, 20 bin tane adam topladılar.
Anladın mı? Bulamazsın ha.
20 bin tane.
İşsizliğe bir çözüm bulalım mı?
Sanayide eleman bulunmuyor. Sanayide eleman yok.
Bak başkan, bu işsizlik var diyor ya, %10 onlar şerefsiz. Niye şerefsiz biliyor musun? Ben diyor işkurdan maaş alıyor.
Yalan konuşuyorlar.
Ben işverenim.
Sanayide eleman bulamıyoruz. Sanayide. Yok.
Bak ben bir saniye. Ben işverenim. Bana geliyor diyor ki adam, beni sigortalı yapma kardeşim. Ben işkurdan maaşımı alıyorum devletten diyor.
İşsiz misin sen?
Niye diyor bunu? İşte bu %10 onu tekamül ediyor.
Abi
Ben 500 milyon vereceğim.
İşsizlik yok.
Gelsin günde 500 milyon vermeyen şerefsizin çocuğu. Ben günde 3 milyar para kazanıyorum.
Yalan konuşmayın abi.
Aynen 3 milyar kazanıyorum.
bereket versin.
Yalanım varsa şerefsizin çocuğum. Bak benim 13 yaşında oğlum var. Ben 42 yaşındayım ha. Ben hurdacılık yapıyorum, hurdacılık. Anladın mı? Günde 3 milyar kazanıyorum. O da yanlış anlama. Keyfime göre çalışıyorum, kazanıyorum. Zorlasam 5 milyar da kazanırım.
Suriyelileri gönderdiler. Şu anda Afgan Suriyelileri topladılar, gönderdiler. Sanayide eleman bulamıyorlar. Orada bak orada.
Ben hatta 4 yoldan geliyorum. Bütün fabrikalar sigortası Suriyelileri çalıştırıyor. Bizim orada komşu da var, ustadır. 3,5 milyara çalışıyor.
Abi bulamıyoruz abi.
Abi yalandır.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim bak, hükümet taraftarı değilim.
3,5 milyara sigortası çalışıyor.
Olay ortada.
Şu an ben işverenlik yapıyorum. Normalde çalışmam gereken 35-40 kişi. Şu an 5 kişi çalışıyorum. Günlük 450-500 milyon para veriyoruz. Yine adam yok. Adam yok. İnsanlar çalışmak istemiyor. Geliyor ehline keyif çalışıyor. Beğenmedim ben gidiyorum. Türkiye'de öyle bir sorun yok. Bu Tayyip
Ben tok demiyorum bak ben sana kimse tok demiyorum.
Sen tavuk olabilirsen. Sen 5 milyar kazan, 20 milyar kazan, beni ilgilendirmez.
Ben kimse tok demiyorum. Kimse tok demiyorum. Doğru mu? Kimse tok dedim mi?
Ha.
Pahalılık var mı? Var.
Var.
Sorun var mı? Var. Anladın mı? Ama bir saniye bekle.
Abi 4 yıldır düzelmedi. 4 yıldır 4 4 4 4 yıldır 4 4 4 yıldır.
Bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Ondan 16 yıl önce neredeydi?
4 4 yıl 4 yıl.
16 yılı ne yapacağız?
Ben geçmişten bana ne, bana ne, 4 yıldan bana ne?
16 yılı ne yapacağız? Sen 16 yılı ne yapacaksın?
Şu anki seneden bana.
16 yılı ne yapacaksın?
Bu seneden bana ne deme, deme, deme.
Ya öyle bir şey yok.
Bu sene, bu sene.
Sen evlisin.
Bu sene, bu sene.
He?
Evlat evliyim. Bu sene.
Evlisin.
Bu seneden bahsediyorum ben.
Tamam. Şu an bir dakika evine bakıyorsun demiş.
Bu seneden bahsediyorum.
Bir dakika bekle sözüm. Bir dakika cevap vereyim sana.
Bu sene devam et. Tamam abi.
Bekle. Bu senede ne var?
Evet söyle dinle, tamam dinliyorum abi.
Ha?
Heh.
Evlisin. Kaç senelik evlisin?
Bir senedir evliyim.
Bir sene evli.
Evet.
10 sene evli kaldın. İşin güzel, kiranı ödüyorsun, elektriğini ödüyorsun. Eve bakıyorsun, çocuklarını büyütüyorsun.
Kira 5,5.
Bir dakika abi. Ya bir dakika. O neden biliyor musun? O tevde bu hacılar, sakallılar var ya. Allah Allah diyorlar. Kirayı 5 milyar vermesinler. 2 milyar yapsınlar.
Peki kanunu değiştir.
Niye vermesinler?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Kanunu değiştirmeyi bilirken şeyi değiştirmeyi bilemiyor mu?
Ha? Neyi?
Kanunu değiştirmeyi biliyor. 3 tane.
Sence bir dakika devlet her tarafa yetişiyor.
Belki onu değiştirmeyi bilebiliyor.
Bir dakika devlet her tarafa yetişebilir mi?
Onu bilebiliyor ama. Onu bilebiliyor ama.
Her tarafa yetişebilir mi?
Onu bilebiliyor.
Ulan manyak, senin evin var. Tamam mı? Evin var. Sen geliyorsun 5 milyar, niye 3 milyara vermiyorsun, 5 milyara veriyorsun? Niye veriyorsun? Sana soru soruyorum.
Şimdi ben 3 milyar. Ben gittiğim zaman mahkeme açtığım zaman ceza yediğim zaman bir de bana kesebilir mi?
Bir dakika. Allah mevzuyu nereye getirdi ya?
Kesebilir mi bana?
Mevzuyu nereye getirdin?
Kesemez.
Sen mevzuyu bir dakika mevzuyu nereye getirdin?
Kesemez.
Ben senin evin var. Semti bir dakika Esen bak.
5,5 milyar maaşla 5,5 milyar kirayı bir basit geliyor.
Bir dakika bekle, Esenler'de bundan 4 sene önce kiralar 500 milyon. Bir dakika abi. Bir dakika.
5,5 bana göre çok basit abi. Bana göre basit.
Bir dakika. Bir şey söyle. Ha.
Basit bana.
Evet.
Vallahi basit.
Sen hükümeti mi savunuyorsun?
Yok savunmuyorum.
Yok, helal olsun. Savunuyorsan helal olsun.
Kur'an hakkı için savunmuyorum. Kur'an hakkı için savunmuyorum.
Boş ver. Herkeste para var çünkü herkeste para var.
Herkeste para var.
Aynen.
Evet.
Bari çıkarın bir yere verin. Hadi varsa verin.
Evet, herkese para var.
Hadi varsa verin.
Çalışanı var.
Hadi verin.
Çalışanı var.
Hadi. Laf yapmayın ya.
Çalışanı var.
Boş konuşmayın ya.
Çalışana var, çalışana. Çalışana var, çalışana. Kuru sıkı yapmayacaksın, çalışana var. Gundi. He? Gundi. Yavşak. Urfa'dan gelmişsin, geziyorsun burada, üçkağıtçılık yapıyorsun. Diyorsun ki para yok.
Bende iki tane çocuk var, tamam mı?
Evet.
Bak şimdi. Kardeşim bir dakika bak, bende iki tane çocuk var, tamam mı?
Allah bağışlasın.
Evim kira.
Evet.
Evim kira. Yayınlansın bak. Evim kira.
Evet.
Yemin ediyorum bak. Çocuğun elbisesi yok. Karıştırmışım ben şu an. Elbise mi alacağım, eve ekmek mi götüreceğim parayla? Bak size yemin ediyorum, son param bak.
Doğrudur.
Size yemin ediyorum. Başka bir şey yok.
Bir dakika babacığım.
Telefon diyeceksin. İki tane çocuğum var. Al sana telefon. İçtiğim sigara. Tütün.
Evet.
Canlı örneği bak. Ben halkım değil mi? Buranın vatandaşıyım bak.
Sen nerelisin?
Bak Türkiye vatandaşıyım.
Tamam.
Kimse gelip de burada para var, huzur var falan kelimesi yapmasın.
Kardeşim bak ben bir dakika bir şey söyleyeyim. Bir dakika bir saniye bir saniye bir şey söyleyeyim.
Milletin yüzünde gülme yok.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika sen ne anlattın şimdi bana? Sen ne anlattın?
Yani şu an ekonomi sıfır.
Babacığım bir dakika bir dakika mağdur olduğunu anlattın.
Mağdur olduğunu anlatıyor. He.
Bu.
Mücadeleni vereceksin. Herkes her şeyi devletten beklemeyeceksin.
Bu bak. Örneği.
Anladın mı?
Ne iş yapıyorsun başkan?
Çalışacaksın. Bir kere mi çalışıyorsun? İki kere çalışacaksın.
Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun?
Tekstilciyim ben.
Tekstilci.
Tekstilci misin?
Evet.
Evet.
Makineci misin?
Makineci misin?
Son ütücü.
Son ütücü kaç para alıyorsun?
Son ötücüsün. Kaç para aylık alıyorsun?
6 milyara yakın.
6 milyara yakın. Kaç para
6 milyar.
6 milyara mı?
kira veriyorsun?
Evet.
6 milyara sen yalan söylüyorsun. 6 milyardan fazla para alıyorsun. Ben de tekstilciyim.
Kardeşim benim.
Ya
Son ütücü müsün sen?
Evet.
senin pozisyonun farklı olabilir.
Hayır.
Bir dakika abi bir dakika bekle.
Piyasa öyle.
Piyasa abicim belli piyasa vardır ha.
Piyasa öyle. Şu an 8 bin liradan aşağı ütücü çalışmıyor. 10 binden aşağı makineci çalışmıyor. Bunlar
Vallahi kardeşim ben sana maaşımı söyleyeyim.
Abi bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
6 bin lira alıp
Cebimdekini gösterdim.
Abi eyvallah ben bir şey demiyorum. Bak ben sana bir şey demiyorum ha.
Bu.
Yanlış anlama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
haftalık almıyor.
Baba mikrofonu sen almışsın, adamı
Bak.
Örneğini gösterdim.
Ben mikrofon almış ben bir soru
konuşturmuyorsun.
Sana
Sen
sorsa cevap veririm.
kanıtımla geldim.
mikrofonu almışsın.
Yok ben mikrofonu ben mi?
Sen neyi savunuyorsun? Sen neyi savunuyorsun?
Ben ülkemi savunuyorum.
Ben de anlamadım. Tamam, ülkeyi biz de savunuyoruz.
Evet. Nasıl savunuyorsun abi?
Savaş olsa savunuyoruz.
Nasıl?
Ekonomiden biz bahsediyoruz.
Abi ben de size diyorum ki her şeyi ekonomiye vurmayın. Sıkıntı var eyvallah. Anladın mı? Bu bizde yok. Anladın mı? Şimdi Tayyip gittiği
Dünya genelinde var.
Ya kardeşim bak bak.
zaman bir dakika. Bekle bak ben hükümet...
Bak beni dinle, beni dinle.
Abi bir dakika bekle sözümü bitireyim ondan sonra bana gel.
Bir de beni dinler misin?
Sen kaç yaşındasın?
Bak sen ya yaşlı sen ne yapacaksın?
Ben 42 yaşındayım.
Ben 52 yaşındayım.
Evet.
Sen beni dinler misin?
Olabilir 10 yaş var ha aramızda fazla yok.
Bak beni dinler misin?
Tamam aramızda fazla yok.
Bak bugün 300 TL cebimde.
Evet. Bak dayıcım 1, 2, bir dakika 1, 2 evet.
Bir dakika. 300 TL cebimde 100 TL'si yola gitmiş.
Evet. Evet. Evet niye gitmiş?
Bak.
Gidecek.
Ya gidip geliyor.
Vermeden almak Allah'a mahsus.
Ya bağırmadan konuş, bağırmadan konuş.
Vermeden almak Allah'a mahsus.
Sen boş konuşuyorsun.
Anladın?
Sen bağırarak konuşuyorsun.
Ben bağırarak konuşmuyorum ama az önce şu an benim milletim sesimden gelmiyor.
Bak millet senin sesinden geliyor. Burada mikrofon var diye gelmiyor.
Şimdi bak.
Sen boş konuşuyorsun.
Bir dakika. Bak kardeşim ben sana diyorum ki.
Bu iki telefona bakma sen.
Evet.
İki telefonun maliyeti 3 milyar.
3 milyar.
Adamlar 35 milyar telefon almış, tek telefon.
Evet kullanıyor. Kullanmasın.
Bu her biri 1,5 TL.
Evet.
Peki niye iki tane attın?
Anladın mı?
Niye iki tane telefon kullanıyor abi?
Niye iki attırmıyorsun?
Yemeği niye yiyorsun?
He?
İki atmıyor.
İhtiyaçtır. Bu da yemek gibidir.
Allah Allah, ne kullan?
Nasıl yemek işte?
Sen mi diyeceksin kullan kullanma?
Abi kimden açlıktan ölmüş Allah aşkına ya?
Hadi sor bakayım, kimsede telefon olmayacak mı?
Kim açlıktan ölmüş? Burada kim aç? Eğer hepsini şimdi götürüp orada lokantada yemek ısmarlıyor oğlandır.
Ya aç, bak şimdi
Kim açtan söylesin
Ya sen
kardeşim, açlık,
delikanlıca.
lanlı konuşma.
Aç olan var mı?
Bak lanlı konuşma.
Aç olan var mı?
herkes tok ama nasıl tok?
Aç olan.
He, lanlı konuşma.
Herkes tok.
Abi.
Kuru ekmekle de karnını doyurursun.
Abi boş
Ya yürü gidin ya, siz milleti kışkırtmaya çalışıyorsunuz. Bir gidin.
Boş konuşuyorsunuz.
Vallahi boş konuşan sensin.
Bak. Vallahi billahi tillahi boş konuşuyorum.
Vallahi sen boş
Ben
Bu bizim
konuşuyorsun.
boş konuşmuyorum.
Sen sadece Tayyip'i
akıllı bir şey anlat.
Vallahi ben boş
savunuyorsun.
Suriye
konuşmuyorum.
Savunma. Niye savunuyorsun?
politikası abi. Allah
Bir dakika.
Halkı
devletimize zeval vermesin.
Savunurum.
savun, halkı.
Ben bak ben
Bak göster abi, burayı göster.
Bu boş konuşuyor.
Bak göster.
vatanımı milletimi seven adamım ha.
Neyi ne yaptığını bilmiyor. Ne dediğini bilmiyor.
Ülkemi satmam.
Sevmiyor mu?
Politikası görüyorsun.
Ben ülkemi satmam.
Sen neyi gösteriyorsun?
Kim satmış?
Kim? Eğer ki şu hükümet düşsün ekmeğe muhtaç olacaksın.
Bak şimdi ülkeyi satan ben bir dakika, bir dakika.
Ekmeğe.
Ülkeyi satan 200, bak bir dakika beni dinle, bağırmaya gerek yok.
Ekmeğe muhtaç olacaksın. Evet dinliyorum. Tamam dinliyorum evet.
Ülkeyi satan devletin, cumhuriyetin, bak bir dakika, hükümet.
Evet. Evet. Devlet deme bak. Devlet tektir, hükümet geçici.
Bir dakika, bir dakika, tamam bir dakika, bir laf dinle.
Devlet kimseyi satmaz. Devletten hükümet tutmayalım. Evet.
Ama üste çıkmaya çalışma.
Hükümet farklı, devlet farklı.
Bir dinle.
Evet.
Bu hükümet, sen savunuyorsun değil mi?
Evet. Evet savunuyorum.
Hükümeti savunuyorsun.
Ben hükümeti değil, memleketimi savunuyorum.
Peki 220. Sen hükümeti savunuyorsun abi.
Ben hükümeti savunmuyorum bak.
Allah.
Arkadaşlar sabahtan beri de mi memleketi savunuyorum?
Sen hükümeti savunuyorsun.
Kaç dakikadır buradasınız?
Sen memleketi savunmuyorsun.
Ben memleketi savunuyorum. Abi ekonomi var.
Ekonomik yok yok.
Baba burada
Kriz var.
Sıfır.
bak bak beni dinle.
Kurban olayım sana. Kriz var. Hemfikir miyiz? Sabahtan beri demiyor muyuz abi?
Beni dinle, beni dinle. Bir beni dinle.
Kriz var.
Bağırıp duruyorsun, başka bir
Hemfikiriz.
Bir dakika.
şey değil.
Bu memlekette memleketini savunmayan var mı?
Evet. Evet.
Kimse onun iddiasını yapıyor mu?
Tamam, tamam.
Sen boş boş konuşuyorsun.
Tamam bir dakika abi bekle.
Memleketi satıyorlar, sattılar böyle.
Özür diliyorum bir saniye. Bir saniye.
Hepsi sattılar, sattılar.
Sen az önce adama dedin ki kiranı niye 5 milyara veriyorsun? Evini niye 5 milyara veriyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ceza mı işliyor?
Ne?
O arkadaş ceza mı işliyor 5 milyara kira verdiği zaman? Yani suç mu işliyor?
İşte vermeyecek abi.
Bak eğer suç işliyorsa bak şurada git arabayı bir ehliyetsiz bak ya bir dinle.
Suçu işliyor, niye Esenler'de kaç para bir kira? 500 milyon.
Bir dinle ama.
Dinliyorum.
Ben gideceğim şimdi araba kullanacağım ehliyetsiz, tamam mı? Devlet bana ceza veriyor değil mi? O adama da vermesi lazım. Madem bak adam bak
Ehliyetsiz kullanırsa verir tabii.
Yasal dışı bir şey yapıyor.
dinlemiyorsun ki. Ne dediğimi anladın mı?
Dinliyorum, kurban olayım sana. Evet anladım.
O adam 5 milyara kiraya veriyorsa, ceza işliyorsa o zaman devlet ona ceza kessin. Hadi.
Kesecek.
Ne zaman kesecek?
Kontrol yok kardeşim, kontrol yok.
Abicim ben ne diyorum? Diyorum ki herkes her şeye devlet yetişemez ki.
Kontrol yok. Devlet yetişemez diye bir şey yok. Devlet uçak yapıyorsa, devlet bak devlet uçak yapıyor.
Abi bir dakika. Ha. Evet.
Devlet İHA'ları SİHA'ları yapıyorsa devlet marketi denetleyebilir yani.
Evet yapıyor. Ne güzel iş.
Denetim mekanizmayı konuşturabilir.
Denetliyor abi. İzliyor musun abi?
Devlet ya sen devlet.
Denetliyor. Denetliyor abi.
Yukarıda Allah, aşağıda devlet. Sen devletten oynuyor musun?
Evet.
Boş boş konuşma.
Abi bunu devlet yapmıyor. Hükümet denetleyecek. Denetliyor. Bak devletler.
Devlet nedir? Şu anda devlet hükümettir.
Hani nerede?
Abicim devlet farklı.
Allah Allah.
Türkiye
Dedi
Yok.
devleti.
ki
Ha,
Ya bir kere devletten
tarım kooperatif
ya bu boş konuşuyor ya.
anlamıyor muyuz?
Vallahi bu boş konuşuyor.
%30, bir dakika. Dedi ki tarım kooperatif, beyler bir dakika lütfen.
Ne Tayyipçi olduğu belli ne de. Ha devleti biz de savunuyoruz. Biz devletimizden ben Zazayım, milli olarak ama devletimi savunuyorum yani.
Tarım kooperatif %30 her şey indirim yapacak dedi. Gittim hiçbir şeyde indirim ama şimdi aynı şey, marketler aynı şey. Ha, dedi ki tarım kooperatifte indirim yapılacak. Gittim aynı ürün, aynı markete aynı şey.
Alakalı bir durum. Şimdi şöyle bir şey var. Senin paran tüm her şeyin karşısında eriyor. Değer yok yani. Anladın mı? Sen 3 sene önce ekmeğe kaç para alıyordun?
1 dolar kaç para bugün?
1 lira, 1,5 lira değil mi? Şu an 4 lira.
Şu an 4 lira. Ama 3 seneden geçmiş.
Adana'da bak, ama Adana'da bak şu an İstanbul'da 4 lira. Şu an çoğu şehirde 5 liraya çıkarıldı. Yani senin paran şu an ekonomi yani diğer ülkeler karşısında değer kaybediyor. Bak Afganistan, bir dakika. Bak Afganistan Taliban yönetiminde değil mi? Şu an orada bildiğin savaş var ve biz durmadan oradan mülteci alıyoruz. Afganistan bizim Türk lirası şu an bak geçen gün açıklandı, 2 gün önce. Afganistan Afganisi yani onların para birimi Türk lirası onun karşısında bile %51 değer kaybetmiş.
Ben az önce sana ne dedim? Dedim ki bak tek sana ne dedim biliyor musun?
Afganistan'ın parası bile bizimkinden daha değerli.
3 tane çakal çıkmış. Düne kadar her gün 20 tane 30 tane gencecik senin gibi, bunun gibi, bunun gibi filinta delikanlı şehit oluyordu. Şu an var mı? Yok. Millet diyor ki bekle dayı bekle sen boş konuşma.
Var. Hala var.
Bir dakika.
Ama şu anda insanlar açlıktan intihar ediyor.
Diyor ki bir dakika. Diyor ki Türkiye Suriye'ye niye girmiş? Türkiye, Amerika Suriye'ye niye girmiş? Rusya Suriye'ye niye girmiş? Fransa Suriye'ye niye girmiş? Bu ne? Bunu açıklamasını yapın bana. Onlar Türkiye girecekse Türkiye'de anladın mı demek istediğimi?
Daha geçtiğimiz gün zaten Suriye'den şehit haberi geldi. Daha geçtiğimiz gün.
Olabilir ya 3 tane 5 tane. Düne kadar 20 tane ölüyordu.
Bir tane beş tane. Bir tanesi bile önemli değil mi?
20 tane oluyordu 20 tane.
Bir şey mi var? Bir dakika, bir dakika.
Abicim vatandaş bak bak bu vatan kolay kazanmadı ha, kazanılmadı.
Olabilir diye bir şey mi var ya?
Kolay kazanılmadı.
Abi olabilir diye bir şey var mı?
Üç tane beş tane diye bir şey yok yani.
Ben de 15 Temmuz ben 2 tane mermi yedim.
Olabilir diye bir şey var mı? Şu an biz 2022 senesinde yaşıyoruz.
Abicim bak bak sana diyorum ki düne ben diyorum ki düne kadar 20 tane şehit haberi geliyordu.
Bak ülkemiz demokrasiyle yönetilen bir ülke. Olabilir diye bir şey yok. Olabilir diyorsun ya.
Abicim olabilir derken Allah.
Suriye'de olabilir diye bir şey yok.
Peki affedersin, az önce dediniz ya hani Suriye'ye şu ülke şu ülke şu ülke niye giriyor? Çok aklı başında insanlarız maşallah, sen de çok uzun boylu yakışıklı bir adamsın. Kafan da çalışıyor.
Sen de yakışıklı bir adamsın kardeşim.
Bunların BOP projesi için oraya girdin, sen bilmiyor musun?
Biliyorum.
Peki Türkiye neden dakika başı hani bizim girdiğimiz yer eyvallah biz masumları savunalım.
Evet savunalım.
Biz buradaki insanların aç karnını doyurmadan oradaki kimi kurtaracağız?
Abicim bak size bir şimdi adamlar girmiş içeriye, ne yapacaksın?
Karnımız aç derken özür dilerim. Buyurun.
Atacak mıyız?
Sen almayacaksın. Şimdi burada Afgan vatandaş ne dedi biliyor musun? Adam diyor ki ben Irak'tan, İran'dan, Afganistan'dan, Van'dan giriş yaparken halay çekerek davulla yürüyorum. Özür dilerim, birbirimizi dinleyelim ki anlayacağız. Neden diyor ben Edirne'den öteye Antalya'ya gidemiyorum diyor. Niye orada o vatan sınırı namus değil de biz vatanın bir kısmı, bir sınırın bir kısmı namus da öbür kısmı şey mi? Yol geçen anı mı?
Kardeşim ben de sana diyorum ki şimdi konuşuyoruz ya.
Şimdi biz emin ol hepimiz aynı taraftanız.
Biz ne yapalım hadi hep beraber konuşalım. Aynı taraf.
Aynı taraftayız. Ama şunu söylemek lazım.
Hepimiz buradaki herkes aynı tarafta.
Şimdi hepimiz şunu konuşalım.
Evet.
Bu dolar niye 18 liraya çıktı?
Evet.
İnsanlar neden aç? Kirasını veremeyen 5500 lira asgari ücret varken şu Ataköy'den, Şirinevler'den veya İstanbul'un herhangi bir yerinden 5000 liranın 4000 liranın altında kira var mı? İnsanlar nasıl? Biz bunları tartışalım. Bizim tartışacağımız, konuşacağımız konu dolar niçin 18 TL? Kiralar niçin bu fahiş fiyatlarla kiralar var? Örneğin bir sakızı biz 50 kuruşa alırken bugün ben çocuğuma 5 lira verdiğim zaman çocuğuma 5 lira veriyorum, bana gelip ne diyor biliyor musun? Babacığım bakkal diyor beni geri gönderdi. E şimdi senin 5 liran hayatında sen gördün mü ya? Bizim paramızın bu kadar değersiz olduğunu gördün mü ya? E bizim bakanlarımız 550 tane milletvekilimiz varken hiçbir problem çözülmüyordu.
Onda hemfikiriz.
650 milletvekiline çıktı. 5 yıl milletvekili yap. Oh git ondan sonra emekli ol.
Ben de diyorum ki bak aynı konuyu ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki ne yapalım?
Ben niye 58 yaşını bekliyorum? Ha bunu konuşalım.
Hep beraber bunu tartışalım.
Ne mi yapalım?
Evet ne yapalım?
20 senedir bu ülkeyi yönetemeyen insan çıkıp itiraf etsin. Ben yapamadım, yanlışlarımla, doğrularımla halkım beni affetsin.
20 senedir mi yönetemiyor sence?
Ne kadardır yönetim?
20 senedir mi yönetemiyor?
Hayır hayır. Bu ülke
Türkiye şu an kaç senedir bozuk?
20 senenin sonunda bu hale getirdim diyecek.
20 sene daha
20 senenin sonunda bu hale geldi.
Ha?
orası namus.
Evet.
Burası namussa orası da namus değil mi?
Aynen.
Giriş namussa çıkış da namuslu. İki taraf da savunalım.
Aynen. Aynen.
Ben şu anda Yeni Bosna Radar'da evliyim. 7 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Benim 13 yaşında oğlum var.
Diyarbakır'dan 22 sene gün gören köy içinde oturdum.
Evet.
Ailemi şu anda buraya getirmeme sebebim ne biliyor musun? Bak şu anda bekar yaşıyorum.
Evet.
Kiralar arttı, maaşlar düştü, geçinemiyorum kardeşim.
Doğru.
Yani şimdi ülkenin başındaki şahıs makamına saygı duyarız. Severiz sevmeyiz ayrı bir şey.
İlla ki.
Dese ki siz açın dese herkes inanacak. Bak buna karşı çıkanlar var. Biz açız dediğimiz zaman açlığımızı söyleyemiyoruz arkadaşım. Gülünecek bir şey ya.
Abicim bak.
Dolar 18 lira olmuş diyoruz.
Olmuş, doğrudur.
Diyor ki Allah zam yaptı bunları. Allah Allah.
Ya Allah, Allah bir şey yapmaz.
Ya Allah'a iftira atma be kardeşim.
Allah de kulun elinde. Ben dedim ki buna bir çare bulalım hep beraber.
Allah'a yaptı diyor kardeşim. Bulalım kardeşim.
Ben de diyorum ki bak, neyi tartışıyoruz biliyor musun abicim?
20 senedir bu ülkeyi yönetmeyen adamı gönderirsek olacak inşallah.
Güzel abicim bak ben eğer ki bu adamdan daha iyisi varsa gerçek söylüyorum. Kim?
Sensin.
Ben miyim?
Bu, o.
Aynen. Bravo.
Tamam sen gel vereyim ben sana.
İçimizden herhangi bir tanesi o adamdan iyidir.
Namusuma şerefime yok.
20 senedir bu ülkeyi yönetememişse ya niye biz geri zekalı mıyız arkadaşım?
Vallahi yok billahi yok. Biz mi abi? Biz geri zekalıyız. Biz neyiz? Biz koyunuz.
Biz ona destek vererek gerizekalılık yapmışız bu kadar.
Biz koyunuz, koyun. Biz koyunuz.
Onun peşinden giderek koyun olmuşuz.
Anladın mı abi? Biz koyunuz.
Haklısın.
Anladın mı? Biz koyunuz.
Onun peşinden giderek koyunluk yapmışız.
Anladın mı?
Gitmeyin işte.
Ama çobanını iyi bilmek lazım.
Lafım sana değil ha, genel konuşuyorum.
Çobanımızı iyi bilmek lazım. Anladın mı? Ondan bahsediyoruz zaten.
Nasıl şu? Bak ne dedim az önce?
Çobanımızı iyi bilmek lazım abi.
Makamına saygı duyarım. Severim veya sevmem. Kararlarına saygı duyarız. Ama yaptığı yanlışı söylemek zorundayız.
Zaten
Ha, hayır, şöyle yanlışına saygı duyarsın ama eleştirirsin.
bak şimdi
Eleştirirsin ama eleştirdiğin zaman da Silivri soğuk diyorlar kardeşim.
ya eleştirdiğim zaman güzel eleştirmek lazım.
Ama eleştiriyoruz.
Herkes evet.
20 senedir yönetemiyorum diyorsun. Sen benimle neyin polemiğine giriyorsun? Senenin polemiğine girmeye gerek yok. 19 sene olsun 21 olsun fark eder mi?
Fark etmiyor. Bak ben de sana diyorum ki son 5 senedir
Bizim demek ki özetle şunu söyleyeyim kardeşim. 20 senedir bu ülkeyi herhangi birimizde eğitimini almış. Yani her konuda eğitimini almış insanlar gelecekti. Bak abicim üniversite öğrencisi burada ne güzel röportaj yapıyoruz değil mi? Bu adam bu işi çok güzel yapıyor. Eğer sen yapabilseydin ha bu işi bu adam yapamadıysa onu, ama şimdi bu arkadaşın yerini kimse tutamaz diyebilir misin ya?
herkesin bir işi var. Şimdi bu adam bunu yap, ben bunu yapamam diyemezsin.
Onun yerini niye kimse tutamaz diyorsun?
Boynuz kulağa geçer. Ama şu an baktığın zaman bak biz genel olarak şimdi arkadaşım şimdi futbol takımı var. Örnek veriyorum ben sana. 11 tane futbolcusu var. Yedekte de 8 tane var.
Evet.
Doğru mu abi? Evet. Şimdi adam ilk 11'i sürüyor sahaya. 3 tane oyuncu değiştirme hakkı var. Doğru mu?
Doğru.
Onlardan eriyor.
Evet.
Demek ki o 5 taneye güvenmiyor. Biz de diyoruz ki abicim ben sana bir şey söyleyeyim. Ha, özür. Ben de diyorum ki bak şimdi
Sen de 20 sene yedekte tuttuğun adamların bir tanesi sahaya alma kardeşim.
adamın biri çıkıyor bak bir
Vallahi işim var ya.